Noktalarımıza bir gidelim. Neler yaşanıyor? Dev maça saatler kala son durum ne tesislerde bakacağız. Önce Florya'ya uzanacağız. Orada Furkan Yıldız var. Ardından Nevzat Demir tesislerinde detayları almak üzere Sercan Dikme'ye gideceğiz ve Nef Stadyumunda Aykut İnce programımız içerisinde konuklarıyla beraber stat'taki tüm atmosferi bizlere anlatacak. Önce Galatasaray detayları için sözü Furkan'a bırakalım.
Sinem Ökten teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum ben de. Şu anda Florya'da sessizlik hakim diyebiliriz. Hem hafta içerisinde olduğu için hem de erken bir saat olduğu için şu an Florya bölgesinde, Florya civarında, tesis yakınlarında sessizlik hakim demek çok da yanlış olmaz. Fakat ilerleyen saatlerde burada hareketliliğin artmasını bekliyoruz. Kadroyla başlayalım. Galatasaray'ın nasıl bir kadroyla çıkmasını bekliyoruz bu akşam derbiye. Tek eksik var. Arda Turan, Kaptan Arda'nın sakatlığı devam ettiği için bu akşam Beşiktaş'a karşı forma giyemeyeceğini söyleyelim. Hemen muhtemel 11 ile devam edelim. 3 gün sonra oynanacak olan Barcelona rövanş maçını düşündüğümüzde bu akşam Domenec Torrent'in rotasyonlu bir 11 ile sahaya çıkmasını bekliyoruz. Kalede Iñaki Peña'nın forma giyeceğini aktaralım. Sağ bekte Omar, sol bekte Ömer, stoperde ise Nelson'la beraber Marcao'nun görev almasını bekliyoruz. Bu dörtlünün önünde ise Pulgar ve Berkan görev alacak. Sağda Emre, solda Kerem, merkezde Cicaldau ve forvette ise Bafetimbi Gomis'in bu akşam Beşiktaş'a karşı sahada olmasını bekliyoruz. Galatasaray'ın Barcelona maçı sonrası İstanbul'a dönüşü epey zorlu olmuştu. Sarı kırmızılı takım Cuma günü İstanbul'a olumsuz hava koşullarından dolayı dönememiş ve derbi hazırlıklarına İspanya'nın Espanyol kulübünün tesislerinde başlamıştı. Galatasaray aynı günün akşamında İzmir'e indi ve derbi hazırlıklarına İzmir'de devam etti. Dünse sarı kırmızılı takım yine akşam saatlerinde pazar akşamı İzmir'den İstanbul'a geldi ve futbolcular istirahat etmek için evlerine dağıldılar. Bugünse sabahın erken saatlerinde burada Florya'da takım yeniden bir araya geldi ve sarı kırmızılı futbolcular artık derbi saatini bekliyor diyebiliriz. Detayları aktaracak olursak Galatasaray'da tabii ligdeki kötü gidişat ve Konyaspor mağlubiyeti sonrasında iyi bir oyunla beraber Barcelona deplasmanında alınan beraberliğin takımda biraz olsun moralleri yerine getirdiğini söylemek çok da yanlış olmaz. Bu akşam Nef Stadyumunda Galatasaray'ı iyi bir taraftar desteğinin beklediğini belirtelim. Domenec Torrent sarı kırmızılı takımla beraber ilk kez derbi heyecanı yaşayacak. Galatasaray ise bu sezon ilk kez derbi zaferi yaşamak istiyor. Bu sezon oynadığı 4 derbide Galatasaray henüz galibiyetle tanışamadı. Bir beraberliği var, 3 mağlubiyeti var. Galatasaray'ın bu sezonki derbilerde hedef bu akşam Beşiktaş karşısında sezonun ilk derbi galibiyetini almak olacak. Galatasaray'ın buradan Florya'dan saat 18 sularında biz Nef Stadyumu'nda doğru hareket etmesini beklediğimizi belirtelim ve Florya'dan sözü tekrar size bırakalım.
Furkan Yıldız'a teşekkür edelim. Hemen Nevzat Demir tesislerine uzanalım ve Beşiktaş'taki son detayları Sercan Dikme'ye soralım.
Sinem Ökten çok teşekkür ediyorum size ve konuklarınıza iyi yayınlar. An itibariyle yoğun şekilde kar yağışı başladı. Nevzat Demir tesislerinin olduğu bölgede Çekmeköy civarında. Beşiktaşlı futbolcular dün yaptığı antrenmanın ardından Nevzat Demir tesislerinde kampa girdi. Güzel bir ortamın, olumlu bir havanın, atmosferin olduğunu söyleyelim Beşiktaş'a dair. Sadece sakatlarla ilgili hafta içerisinde yaşanan gelişmeler, Pjanic'in, Wellington'un, Oğuzhan'ın ve Kevin N'Koudou'nun kadroda olmayışı, Önder Hoca'nın santrafor noktasında ve özellikle Josef'in durumundan sonra orta alanda kimi kullanacağı çok merak ediliyordu. Aslında o sorunun cevabını vererek biraz başlamakta fayda var. Muhtemel 11 ile ilgili kalede Ersin Destanoğlu'nu bekliyoruz. 4-1-4-1, zaman zaman 4-2-3-1 sisteminde savunmanın sağında Valentin Rozier, solunda Umut Meraş, savunmanın ortasında biz bugün Necip Uysal ve Vida'yı bekliyoruz. Orta alanda Josef de Souza'nın bel ağrısı var. Dün yapılan antrenmanın ardından ağrıları arttı. O nedenle bugün ilk 11 içerisinde değil, belki Önder Hoca tarafından son 15-20 dakikalık dilimde oyuna girmesini bekliyoruz. Josef'in yerine bugün çok büyük bir ihtimalle Can Bozdoğan forma giyecek. Can'ın yanında Atiba, 3. orta saha konumunda Alex Teixeira, kanatların birinde Kenan, diğerinde Raşit Ghezzal. Belki de son maçtaki performansı, attığı gol, ilk 11 başlayışının ardından Güven Yalçın bugün Batshuayi'nin önünde bir adım önde ilk 11 konusunda. Biz bugün de ikinci kez üst üste Michy Batshuayi'yi Galatasaray maçında yedekler arasında bekliyoruz. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi ve yönetimi ilerleyen dakikalarda Nevzat Demir tesislerine gelecek. Oyuncu grubuyla, teknik direktör Önder Karaveli ile görüşecek, şans dileyecek. Ardından burada tüm yönetici arkadaşlarıyla birlikte Nef Stadyumuna gidecek ve Galatasaray Beşiktaş derbisini yerinden takip edecekler. Biz gelişme olması durumunda bir kez daha Beşiktaş cephesinden, tam da olay yerinden, Nevzat Demir tesislerinden bilgileri aktarmayı sürdüreceğiz diyelim. Sözü bir kez daha Sinem size bırakalım.
Sercan Dikme'ye de teşekkür edelim. Programımızın ilerleyen bölümünde Nef Stadyumu'na gideceğiz. Aykut İnce'ye bırakacağız sözü ve orada konuklarıyla beraber yine derbi gününe dair tabii ki tüm heyecanı, atmosferi bu ekranlardan sizlerle paylaşacağız. Şimdi bir stüdyoya dönelim, biraz da burada konuşalım. Tabii iki takım için farklı anlamlar ifade eden ama günün sonunda bir derbi mücadelesi bizleri bekliyor. Serkan Korkmaz, nasıl bir karşılaşma bekliyorsun?
Maç çok önce başladı. Aslında Barcelona maçının Galatasaray açısından iyi bir sonuçla bitmesinden sonra başladı. Hemen sonrasında Türk futbolu açısından da çok önemli bir eşleşme olduğu için, Galatasaray'ın tur atlaması ülke puanımız açısından hayati olduğu için Çok da yeterli olmasa da hani bir tur daha geçmesi gerekiyor Galatasaray'ın bir sonraki sezon 4 değil 5 temsilciyle katılabilmemiz için bir yarı final görmesi lazım.
Yarı final lazım.
Yani çeyrek finalden sonra da yarı final görmesi lazım. Barcelona'ya geçtikten sonra Galatasaray'dan herkes minimum yarı final bekler zaten geçerse. O sebeple maçın hemen bitiminde bir gündem oluştu. Beşiktaş Galatasaray Beşiktaş derbisi ertelenmeli şeklinde. Olabilir. Yani bu olabilecek de bir şey, olmamış bir şey de değil. Ama hani son döneminde Türk futbolunun rastlanmadık bir durum. Bazı ülkelerde bazı temsilcileri için yanılmıyorsam Ukrayna'da, Rusya'da, bu tip ülkelerde, Macaristan'da, Romanya'da böyle ertelemeler olabiliyor bu kadar kritik maçlardan önce. Yani düşünün, Şerif çok iyi işler yapmış bir takım. Kendi ülkesinin federasyonu böyle bir eşleşmede onların maçlarını erteleyebiliyor. Türkiye de yapabilir. Yani Galatasaray'ın bunu talep etmesinden daha doğal bir şey olamaz. Ama Beşiktaş'ın da bunu reddetmesinden daha doğal bir şey olamaz. Sonuçta bu Türk futbolu için alınacak bir karar olmasından dolayı Türk futbolunun çatı örgütü, patronu Türkiye Futbol Federasyonu'nun bunu öngörüp önceden karar alabilmesi gerekiyordu. İyi de bir bahanesi vardı. Bütün ligleri erteledi bu hafta sonu. Bütün ligleri Süper Lig hariç.
Hava koşulları.
Türkiye'de basketbol ligi de ertelendi. Böyle bir fırsat da vardı. Yani bunu bir fırsat olarak bahsediyorum. Şimdi burada eyyamcılık yaptığım düşünülmesin. Bu bir fırsatken maçın öncesinde Barcelona Galatasaray maçı daha oynanmadan topluca Futbol Federasyonu ben bütün ligleri erteledim deseydi. Zaten basketbolun dahi ertelendiği bir ortamda kimse aa niye demezdi hava muhalefeti nedeniyle. Ama o erteleme gelmedi çünkü belli ki pek çok kişi gibi, hatta ben dahil, Türkiye Futbol Federasyonu'nda Barcelona'da Galatasaray'ın
Avantajlı bir skor.
rövanşa avantajlı bir skor elde edeceği konusunda pek olasılık dahilinde görmemiş. Ama işte
Ama federasyon kararı kendisi almamış ki yani. Öyle kulüplere sormuş.
ben işte öyle olmaması gerektiğini düşünüyorum. Acaba alt ligdekilere de sordu mu? İkinci lig kırmızı gruptaki takımlara da sordu mu ertelerken maçları?
Yani onlara sormamıştır. Onlar sonuçta otobüsle yolculuk yapıyorlar.
Patron Türkiye Futbol Federasyonu.
Yani uçağa binmiyorlar.
Tamam yani sorması kabahat zaten.
Yani daha zor şartlarda gidip geliyorlar.
Neyi soruyorsun? Tabii ki onların statları da daha kötü. Şimdi mesela Galatasaray'ın zemini cillop gibi zemin.
Tabii.
Çünkü Galatasaray'ın son teknoloji bir stadı var. Pek çok sahamızda ısıtma var. Yani ama bugün ikinci ligde, bölgesel amatör ligde ısıtmalı saha falan yok yani.
Ki dünden beri de hep çalışmış.
O insanlar karayoluyla o mesafeleri kat ediyorlar bir de. Yani o erteleme kararı haklıydı ama hani bir bahanesi de varken Futbol Federasyonu böyle bir karar almış olsaydı iki kulüp karşı karşıya gelmezdi. Ama iki kulübün karşı karşıya gelmeye de çok ihtiyacı varmış.
Yani karşı karşıya gelesi varmış iki kulübümüzün. Zaten maç yapmak istiyorlarmış. Yani bu maçtan daha önemli bir maç varmış. Nasıl ki böyle hani biliyorsun transfer dönemlerinde biz daha iyi transfer yaptık, siz daha kötü transfer. Yani ne? Yani ne oldu peki? İyi transfer yaptığında nereye gitti bu iş? Galatasaray gençleşti. Beşiktaş Pjanic'le Batshuayi aldı da ne oldu? Ne oldu Galatasaray 27 milyon euroya gençlerle, gelecek vadeden büyük bonservislerle satılacak adamlar aldı.
O konular çok geniş konular şimdi.
Ne oldu? Ne oldu Beşiktaş, Pjanic? Yani birbirimizi yiyoruz. Bahane bu. Yeter ki bir bahane olsun. Şimdi şu an bile linç yiyoruzdur.
Biz Kulüpler Birliği'nde Burak Elmas ve Ahmet Nur Çebi olarak yan yana oturuyoruz değil mi mesela? Oturuyoruz.
Kardeş kardeş oturuyorlardır. Şu anda belki kahve içip muhabbet ediyorlardır.
Bugün oturacaklar mı sence?
Oturmuyormuş gibi yapacaklardır.
Bu arada ekrandan Nef Stadyumu'ndan görüntüler var. Görüntüler canlı sevgili izleyenler. Ümraniye'de kar vardı ama Nef Stadyumu'nda hava iyi görünüyor.
Ya aslında aynı hizadalar.
Evet
Yani ikinci köprüye göre konumlarsan kuzeye yakınlıkları aynı ama işte İstanbul öyle büyük bir coğrafya ki ülke gibi bir şehir.
ama yağmıyor.
Bir tarafında kar yağarken bir tarafında güneş açabiliyor.
<laughs> Tabii.
<laughs> Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe.
<laughs> Güzel. Bayağı şey başladık.
Yani ortamı gerdiler.
Göndermelerle başladık.